Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar, merhabalar, kolay gelsin.
Evet Arif Bey.
Merhaba, hayırlı günler, hayırlı günler arkadaşlar. Ee, şeyi inceledik. Şu an biraz önceki videoda şeyi anlatmıştık. Ee, yaz hazırlığını anlatmıştık. Şimdi de motorun e, zaman zamanı hesapladık. Yani şöyle söyleyeyim, e, yirmi beş dakikada on dönüm yer sürmüş oluyoruz bu ekipmanlarla. Tabii o da çok e, maliyete yansıyor. Maliyete yansıması da çiftçi arkadaşlarımın kazancına e, dönüşü de iyi oluyor. Yani yüz dönümü bugün için baktığımızda e, on dönümü yarım saat sürüyoruz. yirmi dönüm bir saat. Yani beş saat. beş saat gibi bir zaman dilimi alıyor. Çok güzel. Hava çok güzel. Ee, müthiş. Bahar geliyor. Koronavirüsü bitiyor. Koronavirüsü. İyi çalıştık. Hem zeytin hem yerleri işledik. Hem zeytinleri dili, imar yaptık. Hep çalıştık. Çalışarak geçtik. Tüm aile fertleri çalışan demir ışıldar misali çalışarak, üreterek bu dönemi geçirmeye çalıştık.
Evet Arif Bey. Baba hakkında yorumlarını alalım.
Vallahi ondan e, nasıl söyleyeyim, e, çalışması, enerjisi, şu yaşta olmama rağmen e, babanın enerjisini yakalayamam. Onun kadar da çok çalışamam. Maşallah, Allah sağlık sıhhat versin.
Her gün bir şey öğreniyorum. Her gün babadan bir şey öğreniyorum. Öğrendim diyorum, yarın başka bir şey öğreniyorum. Çok iyi bir öğretmen. Yılların bilgisi, yılların tecrübesi var. Ee, vallahi öğrenmeye devam. Ben de iyi bir öğrenciyim. Babam da iyi bir öğretmen. İyi çiftçi olmaya çalışıyoruz. Üretken, çalışkan, bilinçli, bilinçli çiftçi olmaya çalışıyoruz. Yani kara düzen değil de daha profesyonelce çalışmayı ürüne yansıyor çünkü. Profesyonelce çalıştıktan sonra her şey, bütün kalite üründe e, verimlilik olarak, kalite randıman olarak bize geri dönüyor.
Teşekkür ederiz Arif Bey.
Teşekkür ediyoruz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Söke Ovası'ndan herkese selamlar, sevgiler.